Kaç kere istemediğin bir şeye evet dedin ve sonra da çok pişman oldun? İşte bunun adı hayır diyememek. Çünkü yine ve yine ailelerden gelme, çocukluktan gelme bilinçaltı kalıplarımız mevcut. Kalıplar bak kalıplar. Hayır dersem sevilmem diye mi düşünüyorsun? Hayır dersem bencil olurum diye mi düşünüyorsun? Hayır dediğinde suçlu mu hissediyorsun? Peki sonuç ne oluyor? Sen tükeniyorsun, kırgınlıklar biriktiriyorsun ve kendini sürekli geri plana attığın için artık senin ihtiyaçların senin gözünde bile önemsiz oluyor. Yani sen hayır diyemediğinde kendi sınırını ihlal ediyorsun. Bunu değiştirmek mümkün. Öncelikle fark etmen gerekiyor. Biri sana bir şey sorduğunda evet ya da hayır demeden önce içini dinle. Bilinçaltı sana mesaj verir. Bir huzursuzluk, rahatsızlık hissi, istememe varsa önce bir dur ve tekrar kendine sor. Evet demek istediğim için mi evet diyorum? Yoksa hayır demekten mi korkuyorum? Ardından hayır diyememenin etkenini belirle. Hayır dersem bencil gözükürüm mü? Senin inancın. Hayır dersem bencil olur mu? Siliyoruz. Hayır demek dürüstlük ve netliktir koyuyoruz. Son olarak da yine bir ayna egzersizimiz var. Hayır canım almayayım, teşekkür ederim. Küçük bir ayna egzersizi yapacaksın. Aynanın karşısına geçeceksin. Kendini görmen buradaki en önemli özellik. Çünkü neden görmüyorsun? Çok güzelsin. Yüksek sesle sesinin kendine gelmesi burada önemli. Hayır teşekkür ederim. Hayır bugün müsait değilim. Teşekkür ederim ama şu an uygun değilim. Gibi küçük, net, basit hayır diyebilme cümlelerini, reddetme cümlelerini tekrarla. Ses tonuna ve mimiklerine dikkat et. Karşıdakini kırmaya, incitmeye çalışmıyoruz. Sadece kendi sınırlarımızı korumaya çalışıyoruz. Kimseyi kırmadan nazik bir şekilde reddetmeyi, kendi isteklerimiz doğrultusunda hayır demeyi öğreniyoruz. Bu egzersizleri yaptığında ve hayır demeyi hayatına kattığında artık kendini daha özgür ve daha güçlü hissedeceksin. Çünkü hayır diyebilmek bir seçenektir. Ve seçeneğinin olduğunu bilmen seni özgür hissettirir. Özgürlüğünü kullanabilmek ise güçlü hissettirir. Küçük bitiyor. Eğer hayırların varsa hayatındaki evetler her zaman daha kıymetli gözükür. Ve ilişkilerin de daha sağlıklı.